Merhaba arkadaşlar, şifrelerle tarih soru çözümüne hoş geldiniz. Yeni bir soruyla birlikteyiz. Soruya baktığımız zaman arkadaşlar, Osmanlı Devleti'ni batıda en geniş sınırlara ulaştıran antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'ni doğuda ve batıda en geniş sınırlara ulaştıran antlaşmayı Fenerbahçe şeklinde ne yapabiliriz arkadaşlar? Kodlayabiliriz. Burada baktığımız zaman arkadaşlar, F bizim Ferhat Paşa Antlaşması'dır arkadaşlar. B de bizim Bucaş Antlaşması'dır arkadaşlar. Ferhat Paşa Antlaşması 3. Murat zamanında arkadaşlar İran'la imzalanmıştır ve Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınıra ulaşmıştır arkadaşlar. Baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin sınırları Hazar Denizi'ne ulaşmıştır. Bu da Osmanlı Devleti'nin doğuda ulaşabileceği en geniş sınırlar oluşturuyor arkadaşlar. Bucaş Antlaşması ise arkadaşlar 4. Mehmet zamanında Lehistan ile imzalanmıştır. Ve Osmanlı Devleti Bucaş ile batıda en geniş sınırlara ulaşmıştır ve Lehistan'dan Podolya topraklarını almıştır. Bu da Osmanlıyı batıda en geniş sınırlara ne yapıyor arkadaşlar? Ulaştırıyor. Evet, bize soruda batıda en geniş sınırları soruyor arkadaşlar. Bucaş Antlaşması hangi şıkkımızda var arkadaşlar? C şıkkımızda. Cevabımız C oluyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.